Geliyor. Arif içeriye doğru sıyrılacak. Arif şut pozisyonunda kapattılar önünü. Ver bir faul artık. Vermiyor Adams. Caponi bastırdı. Caponi girdi içeriye. Caponi vurdu. Simon ve korner. Ömer, onlar da yoruldu.
Tabii.
Hakan.
Kolay değil. Müthiş bir tempo var.
Ümit. Hakan'a doğru. Hakan hareketli. Hakan kontrol. Hakan vur. Hakan vur. Ne olur vur. Ne olur. Hakan ve Arif topa yakın. Ümit'i içeriye doğru gönderdi Hacı. Hakan vurdu, out. Ve karşılaşmanın 90 dakikalık süresi sona eriyor. Artık uzatma dakikaları. Evet. Hacı gibi bir futbolcu. Bu kadar önemli anların olduğu bir yerde. Böyle bir ortamda çok fazla yıpranmış belli ama.
Ama yani öbürü de yapıyor. Yani burada karar ağır.
Hakan istediği topları alamıyor. Kanıl. Yerden pas. Anji kimse yok ama. Anji Ömer maskeride, kapatalım önünü. Aman tanrım. Galatasaray 0. Arsenal 0. İşte bakın böylesi bir pozisyonu geride bıraktık. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor. İlk 15 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili dinleyenler. Evet. İkinci uzatma devresi biraz sonra başlayacak. Döndü. Ve direkten döndü Tanrım. Tanrım ne olur kesilmesin, devam etsin. 26 golü var Avrupa Kupalarında. Hakan ve gol!